Bu senenin başında Lens'ten Galatasaray'a transfer olan Polonyalı futbolcu Przemyslaw Frankowski, Türkiye macerasını kısa sürede noktalayabilir. Polonya basınından Meczajki'nin haberine göre, bu hafta Galatasaray ve Rennes yetkilileri Frankowski'nin transferi için masaya oturacak. Masada iki seçenek var. Fransız kulübü, oyuncuyu kadrosuna katmak konusunda ciddi ve oyuncu da Lig 1'e geri dönmeye sıcak bakıyor. Taraflar, transferin detaylarını belirlemeye çalışıyor. Habere göre masada iki seçeneğin olduğu belirtildi. İlk seçenek doğrudan bonservisli transfer, ikinci seçenek ise zorunlu satın alma opsiyonuyla birlikte kiralama. Saray zarar etmek istemiyor. Galatasaray, devre arasında Frankowski'yi kiralayıp yaz transfer döneminde yaklaşık 8 milyon euroya kadrosuna katmıştı. Şimdi ise bu miktara yakın bir ücret geri kazanmak istiyor. Galatasaray formasıyla 15 resmi maça çıkan Polonyalı sağ bek, bir asist ile takımına katkı sağladı.